Senin babanı da çok severdim. Yani Allah sana uzun ömür versin. Şu Türkiye'nin başına gelmeni istiyorum yürekten.
İnşallah.
Vallahi billahi istiyorum bak.
İnşallah.
Heh.
Allah razı olsun.
Yani senin burada görmeni mutluyum yani, çok mutluyum ama acılarım çok büyük.
Ya.
Geriden arkadaşlar, biraz geriden.
Selamünaleyküm. Hayırlı günler, hayırlı işler. Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Arkadaşlar geriden bak,
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Aman yavaş.
Evet, devirdik. İnşallah. Buyurun. Selamünaleyküm. Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin. Bereketli olsun. Sağ olun.
Bizim sıkıntımız var ama.
Sağ olun. Niye yararlandınız
Ya
Paylaşımda adaleti sağlayan, önce millet diyen adil bir yönetimin mutlaka iş başında olması lazım. Bunun örneğini 54. hükümette Milli Görüş Erbakan hocamızın başbakan olduğu dönemde verdi. Fındığa, çaya, şeker pancarına, buğdaya %200, %300 artışlar sağlandı. İşçiye, memura, emekliye %100, %200, Bağkur emeklisine %320 maaş zammı. Bugün %320 maaş zammı yapsanız 12.500 lira alan emeklinin maaşı bir ay sonra 50.000 lira oldu. %320 maaş zammı demek maaşın 4 misline çıkması demek. Bu olay Türkiye'de yaşandı 1997'de. Nasıl yaşandı? Biraz önce söylediklerimizle. Rantiyenin hortumları kesildi, israf önlendi, havuz sistemiyle, denk bütçeyle faiz canavarına giden paralar kurtarıldı ve milli kaynak paketleriyle kaynak üretildi. Borç yerine, zam yerine, vergi yerine milli kaynak paketleriyle kaynak üretildi. Dolayısıyla biz Yeniden Refah Partisi olarak aynı ruhun temsilcisi olarak milli görüşün ekonomi modelini uygulamak ve milletimizi bu sıkıntıdan kurtarmak üzere bu çalışmalarımızı yapıyoruz. Ve milletimiz de büyük bir teveccüh gösteriyor. Oylarımızı her seçimde %100 arttırarak devam ediyoruz. 14 Mayıs'ta 1,5 milyon oy aldık. 31 Mart'ta 3 milyonun üzerinde oy aldık. 14 Mayıs'ta %2,86 aldık. 31 Mart'ta %7 aldık. Şimdi inşallah bu ivmeyi daha da arttıracağız ve Yeniden Refah Partimizi hem milletimizin teveccühüyle hem de teşkilatlarımızın bu gayretiyle yapılacak olan ilk seçimde inşallah iktidara taşıyacağız.